Ve altı Şubat depremlerinden etkilenen bir başka şehrimiz Adıyaman. Orada da yerinde dönüşüm projesi var ve oldukça yoğun bir ilgi var bu projeye. yirmi üç bin üç yüz elli üç başvurunun yapıldığı kentte ev ve iş yerlerini yerinde yenilemek isteyenlere bugüne kadar on iki milyar lira destek sağlandı.
Asrın felaketinde büyük yıkımın yaşandığı illerden Adıyaman yeniden ayağa kaldırılıyor. En büyük ikinci şantiyeye ev sahipliği yapan şehirde konut seferberliği sürerken bir yandan da yerinde dönüşüm çalışmaları hızla devam ediyor.
Adıyaman'da yerinde dönüşüm projesine başvuru sayısı yirmi üç bini geçti. Bugüne kadar on iki milyar T L devlet tarafından hak sahiplerine ödeme yapıldı.
İki yıllık süreçte yirmi üç bin üç yüz elli üç başvurunun on beş bin sekiz yüz yetmiş dokuzu onaylandı.
Her caddede, her sokakta ciddi yapılaşmalar mevcut. Tabii ki bunun önceliği de yerinde dönüşüm. Dönüşüm projesi kapsamında Adıyaman ilimizde toplam yirmi üç bine yakın başvuru bulunmakta. Bunlardan on altı bine yakın e, hak sahiplerimiz hibe krediye başvurarak ruhsatlarını alıp inşaatlarına başladılar.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı konutlarını yerinde dönüştürmek isteyenlere yedi yüz elli bin lira hibe, yedi yüz elli bin lira da faizsiz kredi sağlıyor.
altı Şubat depremlerinde ağır hasar, ağır hasar alan binamızı tekrardan yerinde dönüşüm kapsamında e, tekrardan yapmaktayız. E, bir ay içerisinde kat maliklerine e, dairelerini teslim edeceğiz. E, bu kapsamda bize yardımcı olan Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü e, ve çalışanlarına teşekkür ederiz.
Yerinde dönüşüm kampanyası için başvuru süresi otuz Haziran'da sona erecek.